Herkese merhabalar arkadaşlar. Deniz ile Astroloji kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız lütfen kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Önümde görmüş olduğunuz bu fincanı sevgili Başak Burcu ve yükselenleri Başak Burcu olan arkadaşlarım için özel kapattım. Niyet, dilek falı olsun efendim. Haydi bakalım. Bismillah. Şöyle. Bakın efendim. Öncelikle siz bakın. Şöyle göstereyim. Şöyle. Evet. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, size ait olmayan borçları üstlendiğinizi, sizin yapmış olmadığınız harcamaları üstlendiğinizi görüyorum. Üstünüze çok fazla maddi anlamda bir yük, maddi anlamda bir beklenti varmış gibi görünüyor burada. Yani şöyle söyleyeyim sevgili Başak Burcu, sabırlı bir kişiye sahip değilsiniz. Burada öyle görüyorum. Ama ay sonuna kadar kendiliğinden, yani sizin kendinizden beklemediğiniz bir performansla sabır gösteriyorsunuz. Burada ilişkilerinizi arka planda bıraktığınızı görüyorum. Daha çok hane içine odaklanmış gibisiniz. Halbuki burada ilişkilerinizde en alımlı kişi siz oluyorsunuz zaten. Bu ay sonuna kadar sakinliğinizi korumanız gerekiyor. Evet. Çünkü biraz fazla agresif olabilirsiniz bu dönemde. Fazla sinirleriniz yıpranmış, yaşanmışlıklardan dolayı biraz sabrınız fazla sınanacak gibi duruyor. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Evet. Şöyle bakalım. Şöyle baktığım zaman size karşı sevgi ve saygıyla yani size sevgi ve saygıyla yaklaşmayan insanlara siz sevgi ve saygıyla yaklaştığınız için ya da olmayacak bir kişi beklediğiniz için fazla, fazla yıprandığınızı görüyorum. Lütfen biraz kendi değerinizi bilin artık. Biraz kendi değerinizi daha ön planda tutun. Kendinize artık değer göstermeyi bilin demek istiyorum.
Evet, şöyle bir bakalım. Sizin sınavınız net olmayan insanlar. Hele ki şu aralar özellikle daha çok flörtleşiyorsanız karşınızdaki ne istiyor belli değil. İş yapıyorsunuz, yine aynı şekilde ne beklediği, ne istediği belli değil. Yani kısacası her yerde sizi çıldırtacak bir belirsizlik hakim olabilir. Ne istediğini bilmiyor. Şu bile olabilir yani. Arkadaşınızla bir yere gideceksiniz. Herkes olabilir bu. Yani bilmiyorum, fark etmiyor. Sen karar ver. Yani diyor ki bilmiyorum diyor, fark etmez diyor, sen karar ver diyor. Her konuda bir şeyleri netleştirmeniz bekleniyor. Sizin yapmanız bekleniyor. Bu yüzden canınız sıkılabilir açıkçası. Biraz da şöyle söyleyeyim. Biraz da siz yapın, siz söyleyin düşüncesinde olmuş veya olacak olabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle baktığım zaman bir musluk görüyorum arkadaşlar. Evet. Şurada bir musluk görüyorum. Baktığım zaman ağzı, yani şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Bir musluk görüyorum ama bu musluk o kadar büyük ki ağzı kapalı bir musluk, yani kapalı ama açılsa çok büyük bir musluk demek istiyorum öncelikle. Ağzı açılsa gürül gürül akacak gibi bir musluk demek istiyorum. Artık bu para mı olur, bu akacak şey çok güzel şeyler olacak size. Sanıyorum ki işlerinizin önünde bir takım engeller çıkmış olabilir. Yani daha prosedürlere takılan ya da bir şeyler beklenen gibi, yani beklediğiniz gibi bunun birkaç aya kadar önündeki engelin kalkacağını ve yani gerçekten maddi açıdan bolluğa erişeceğinizi gösteriyor arkadaşlar. Ama birazcık daha dişinizi sıkmanız gerekebilir demek istiyorum. Evet. Şimdi tabağıma geçmek istiyorum arkadaşlar. Şöyle dökelim.
Evet. Evet arkadaşlar. Şöyle öncelikle size göstereyim. Şöyle. Evet arkadaşlar. Evet. Arkadaşlar, birinin sizden etkilendiğini görüyorum. Burada albenisi yüksek, aurası yüksek birini görüyorum. Bu kişi sizin de etkilendiğiniz biri de olabilir. Yani sizin etkilendiğiniz biri de olabilir bu kişi. Bir takım beklenmedik tavırlar var arkadaşlar. Yani sürpriz gibi, daha böyle jest gibi bir şey bu. Bir iltifat gibi de olabilir. Bu şekilde de düşünebiliriz. Hiç beklemediğiniz, ummadığınız bir anda bunu yapacak yani size. Yapacak. Ve bu sizi biraz şaşırtacak. Biraz şaşkınlıklarınız olacak bu yüzden. Ama güzel şaşkınlıklar. Hayırlısı olsun bakalım. Çok sıkılıyorsunuz arkadaşlar. Yeni bir süredir her şey fazlasıyla rutin ve monoton olmuş. Bunu bozmak sizin elinizde demek istiyorum arkadaşlar. Her zaman yaptığınız şeyleri kenara, yani böyle kenara atıp bir yenilik yapabilirsiniz arkadaşlar. Yeni bir şeye başlayın. Şimdi siz fırsatı mı var? Aman nasıl yapayım? Şöyle de böyle de diyorsunuzdur şimdi. Ama şöyle misal vereyim ben size. Fırsatınız olduğunda her zaman gittiğiniz yere değil de başka bir yere gidin. Başka bir yerde vakit geçirin. Örnek verdim arkadaşlar. Yani bu sadece örnek. Başka şekilde de hani değiştirebilirsiniz hayatınız. Biraz farklılık istiyor hayatınız. Bunun gibi bir şeyleri hayatınızda hep aynı giden şeyleri bozmaya, değiştirmeye ihtiyacınız var. Yani buna ihtiyacınızın olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bir gönül alma gibi bir durum görüyorum.
Yani bu evliyseniz eşiniz, çocuğunuz, akrabanız veya bir arkadaşınız sizi biraz kırmış ve sizin gönlünüzü almaya çalışıyor arkadaşlar. Sanırım siz biraz kırıldığınız için onu affetmek istemiyorsunuz. Ama onun size ihtiyacının olduğunu görüyorum yani arkadaşlar. Sizi önemseyen bir kişi bu. Evet. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın lütfen. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Hoşça kalın.